Bir fotoğraf alalım.
Ödülünü vermek üzere Balıkesir Gençlik ve Spor İl Müdürümüzü Adem Özal kocaman alkışlıyoruz. Kocaman O alalım. Çok yüksek bir O. Hasan Berk Koç.
Çocuklar, alkışlayın kendinizi.
Evet, EnerjiSA Üretim olarak bugün Güler Legacy ile birlikte gerçekleştirdiğimiz basketbol kamplarımız için birlikteyiz. 2019 yılından beri gerçekleştirdiğimiz basketbol kamplarımızın da 2000'den fazla çocuğumuz yararlandı. Bugün de burada 65 çocuğumuz bizlerle birlikte 15 farklı okuldan. Bugüne kadar Türkiye'nin farklı illerinde basketbol okulumuzu Güler Legacy ile birlikte gerçekleştirme imkanımız oldu. Adana, Maraş, Muğla, Balıkesir gibi illerimizde birçok defa basketbol kampı gerçekleştirdik. Hatta birçoğunda da birden fazla gerçekleştirdik. Bu basketbol kamplarımız çocuklarımıza basketbol yetkinliklerini gibi, yani top sürme, dribbling, şut atma, oyunu okuma gibi özelliklerin yanı sıra kendi hayatlarında da kullanabilecekleri takım arkadaşlığı, iletişim gibi konularda büyük faydası olacağını düşünüyoruz. EnerjiSA Üretim olarak Güler Legacy ile gerçekleştirdiğimiz bu işbirliğinden de çok mutluyuz, çok gururluyuz. Devamını da getireceğiz. EnerjiSA Üretim olarak sadece faaliyeti bulunduğumuz bölgelerde en önem verdiğimiz konulardan bir tanesi toplumsal yatırım. Bulunduğumuz bölgelerde bulunduğumuz topluma en büyük faydayı sağlamaya çalışıyoruz. Bu çerçevede basketbol okulları gerçekleştiriyoruz. Bu en kıymet verdiğimiz konulardan bir tanesi. Olabildiğince çocuğumuza ulaşmayı, böylelikle toplumlar arası eşitsizlikleri en aza indirme konusunda elimizden geldiğince katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Eğitim desteğiyle beraber Güler Legacy olarak 3 senedir bu tarz çocuklara ulaşmaya çalışıyoruz.
Burada önemli olan çocukların hem firmayı tanımaları hem de aslında basketbolu sevmeleri, basketbol oyununu tanımaları. Biz bu yaptığımız organizasyonlardan dolayı Güler Legacy ailesi olarak ben, babam ve kardeşim çok büyük mutluluk duyuyoruz. EnerjiSA üretime de bütün desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ege bölgesindeki ve ülkemizin ihtiyacı sahibi olan bütün çocuklarına yeteri kadar işte karne hediyesi olarak top dağıttık. Umarız daha başka yerlerde de bu fırsatları değerlendirebiliriz.